Kuşlar yiyin yiyin. O vahşi kedi sesi duyup ben de alışverişe çıkmadan yiyin kuşlar yiyin. Fırsat varken yiyin. Sonra sokakta ayyaşlar çıkar. Dilencilik yapar. Bizi tahrik etmeye çalışır. Onun için fırsat varken yiyin kediler yiyin. Pardon kuşlar. Güvercinler. Bravo. On numara beş yıldız bak. Kargocular bizi seviyor ki bak. Kaç gündür gelmediydi bak geldi. Bravo. Ha, işte bak. Buğdaylı buğdaysız karışık yem. Ha, o, olay bak bu. Ben dolara karşı mevduata da para koyarım. Sanal para da kullanırım. Öyle sanki elli bin lira aylık maaşımız varmış gibi. Öyle biz faiz almayız. Biz faiz kullanmayız. Allah için Allah. Ulan sen Allah için ne yaptın sen? Vaaz verdin. Milletin kafasını dağıttın. Hı. Hı. İki, iki tane dua okudun. Kendini padişah yaptın. Bu hükümet olmasaydı sen bu vaazları da veremezdin. İyice cuk, küçük kalırdın, cukka kalırdın, cukka. Ya. Bunların elli bin lira maaşı var ki demek ki peşin peşin helva yiyorlar. Ondan sonra altın dolar al alıyorlar. Onlara helal. Altından dolardan kazanç. He, oldu. Seni uyanık seni. O, o yobazlar koysaydı dolara karşı mevduat, onun bile etkisi büyük olurdu. Ya. Oldu, herkes tüccar olsun da birbirini sevsin sonra. Para piyasada iyice erisin. Ya, o oldu. Ben altına koydum da ne oldu? Sepeti. Çoğu beş yüzlerde dört yüzlerde süründü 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 süründü. Ya. Ama faizi koyup faizinden altın dolar alırsan o zaman bir şey olur. Ama bunlar onu da beğenmiyor işte, anladın mı? Ee, onun için Kuşlar ve kediler. Biz onlardan değiliz hamdolsun. <laughs> Önemli olan Türk ordusu. Anladın mı? Öyle yardım olmaz, böyle yardım olur.